dostlar bu gün sizlərə birlikdə dostlar Brawl Stars oynayacağıq dostlar indi oyunumuza girə biləsiniz yanım dostlar, dostlar. Brawl Stars yanımda dostum Maksim var Nağısa Nağışə yaxşısən Nağışə yaxşıyam dostlar like atıb abunə olun olmayın unutmayın Like atsınlar məni bu şey atsınlar abunə olsunlar məni dostlar like atın abunə olun uşaq dedə like arxasına abunə olun yaxşı sağ olsa Brawl Stars oynayacağıq Dostlar, baxın bu mənim brokumun boğundan əvvəndə kokusu var. Dostlar, belə eləm, gəlin, şerini, kufasını kasmayağın. Sproit ilə oynayaq. Sproit ilə oynayaq, hə, oynayaq. Teki saplaşma. Sproit ilə girdik, dostlar. İndi, onumuza gidesin, oynayaq. Bak, şimdi nə maq istəyən səndə.

Bunun sektirir. O. Bu pılavdan gətir. Tez, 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 tez. Bu gəldi. Ui dostlar, gördünüz nə qədər adam var? İndi hamısını öldürməliyəm. Ayını qoymasan öldürəcəm mən səni. Heç

Dostlar, Allah haqqı deyirəm, qolunmamaz. Gələk maşını verim, maçı oynayaq, dostlar. Bu maçı alaq. Gəlsiniz, dostlar, axın özün danışa-danışa oynan. Mən danışmaq istəmirəm. Yəni da məndən qaran. Nəsə axın maşla. Yəni nə qar oynayıram, mən baxmıram, başqa məşəm. Mən baxmıram, gələrəm axı. Nə tutursunuz? Ay, axı. dostlar kışkırtma videosu gelmez. kışkırtma videosu hikayesini sizsiniz Hı, dostlar yoruma yazın bu şey kışkırtma diyeceğim dostlar şimdi dediğim sonra diyelim dostlar nere valla ben adam var öleceğim Onun kabağına kimeyiz kabağına ay öldü abi yok olmadı ay öldürdün geçti içine akşam alan içine çünkü görülürsün ay ben sen öldürmezsin nere diyelim Hayır. Surprise. Babalar gibi surprise'ımız var dostlar. Dön dön dön. Öldün abi. Ver, ver, sen öldün. Sen oynayamazsın. <laughs> sen. dostlar. Buralara. <laughs> <laughs> Görality, Bilmiyorum. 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 Ay, bu ya? Görev tamam ya Ne der? Ne Şey. Görev tamam yavaş. Ne yazık ki. Ben şimdi Dostlar Like mı? Abone olsunlar mı? Açınlar. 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 bu yine, ne oldu lan ya? Nasıl oldu da bu böylece spora olacak? Ben ortu bölüncektim burdakar. Ben ortu bölünense, ortu bölünenler, bu. Bu bölmesen saharamız, bu Niye bu, niye sanki sen, sen? Başka düşünmedim niye? Aslında dostlar, bu niye kesiyorlarmış, bu bu. Ben burdan da kaldım öldürürüm belki Yaka yaka kaldık koltuğunu da öldüreceğim Oba da koltuğu da öldürdü ya.

kaldı. Orada cinsen bak öldürecekler. Gel ordun içine cinsen. Şehpet et dağda. Ya şerinle cinsler ordun içine. Şer de şer. Ya da bu. Sen içine kadarı bu kalan bu? bu?

göstereyim görüm gel tehliye çizeli bu dostlar burada videonun sonuna geldim. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye sağ